Bismillahirrahmanirrahim. 23. ders Çeker. Önünde med harfi olsun olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Çeker işaretimiz şu harfin üstünde gördüğümüz şekilde ve diğer örneklerde olduğu gibi. Bu harfi gördüğümüz zaman eğer ki harfin üzerinde ise sanki önünde harfi med olan elif varmış gibi üzerinde bulunduğu harfi uzatarak okuyoruz. Şimdi örneklerde bunu icra edelim. Amene. Bakın elif harfinin üzerinde çeker var ve bu elif harfini uzatarak okuyoruz. Amene, Ademe, Anese, Amennâ. Bakın buradaki elif harfinin üzerinde çeker var. Elif harfini uzatıyoruz. Nun harfinin önünde ise harfi med olan elif var ve nun harfini yine uzatıyoruz. Aynı elif harfi gibi. Ahiratun, zâlike, ilahun, âzânihim, lakin, Rahmani, Harune, İbrahim'e. Bakın altında da aynı işareti görüyoruz. Bu esrenin yerine yazılmış. Yani bu çeker işaretini bir harfin üstünde görüyor isek onu önünde harfi med olan elif varmış gibi uzatarak, altında ise zaten ya varmış gibi yine aynı şekilde uzatarak okuyoruz. Tekrar edelim. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Ayatun, Hâzâ, Semâvâtun, Kur'ânun, Âteynâ, Âhiri, Fîhi, Dinukum, Mustakîme.
Ellezine, kadirun, alimun, tecri, muttakine. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.